Basınç, birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvet olup, P harfiyle gösterilir ve birimi Pascal'dır, Pa. Günlük yaşamda yürümekten araba fren sistemlerine kadar birçok alanda karşımıza çıkar. Basınç, uygulanan kuvvetle doğru, yüzey alanıyla ters orantılıdır. Katılar sıkıştırılamadıkları için kuvveti doğrudan iletir, bu nedenle katı basıncı cismin ağırlığına ve temas ettiği yüzey alanına bağlıdır. Ağırlık arttıkça veya yüzey küçüldükçe basınç artar. Bu nedenle bıçakların kesici yüzeyleri dar, kar ayakkabılarının tabanları geniş yapılır. Sıvılar da basınç uygular ve bu basınç, sıvının yoğunluğu ile derinliği arttıkça artar. Sıvılar akışkan olduklarından bulundukları kabın her noktasına ve tüm yönlere basınç uygularlar. Aynı tür sıvılarda eşit derinliklerde basınçlar eşittir ve kabın şekli bu durumu değiştirmez. Kapalı kaplardaki sıvılar basıncı her yöne aynı şekilde iletir, bu ilkeye Pascal ilkesi denir. Bu ilke hidrolik fren, lift ve damper sistemlerinin temelini oluşturur. Açık havada, ağırlığı nedeniyle yeryüzüne basınç uygular, buna açık hava basıncı veya atmosfer basıncı denir. Yükseklere çıkıldıkça hava yoğunluğu azaldığı için açık hava basıncı da azalır. Bu basıncı ölçen alet barometredir ve meteoroloji alanında hava olaylarını tahmin etmekte kullanılır. Gazlar da tıpkı sıvılar gibi basınç uygular, ancak sıkıştırılabilir olduklarından basınçları hacim, sıcaklık ve yoğunlukla değişir. Gaz sıcaklığı veya miktarı arttıkça gaz basıncı da artar. Gazlar bulunduğu kabın her yerine eşit basınç uygular, bu sayede lastik, balon ve tüplerin iç basıncı dengelenir. Basınç, sıvı ve gazlarda kuvvet iletimi ve denge olaylarında önemli rol oynar. Günlük yaşamda bisiklet pompası, araba frenleri, yangın söndürme tüpleri, berber koltukları, su fıskiyeleri, oksijen tüpleri ve hidrolik sistemler basınç prensibiyle çalışır. Basıncın temel özellikleri, yüzeye dik uygulanması, skalar büyüklük olması, kuvvetle doğru ve yüzey alanıyla ters orantılı olmasıdır. Teknolojide basınçtan yararlanarak kuvvetin yönü ve büyüklüğü kontrol edilir, bu sayede ağır yükler kaldırılır, sıvılar pompalanır, araç güvenliği sağlanır. Özetle, basınç doğanın temel kuvvetlerinden biridir, katılarda ağırlık ve yüzeyle, sıvılarda yoğunluk ve derinlikle, gazlarda ise sıcaklık ve hacimle değişir. Doğru kullanıldığında hem doğadaki olayları anlamamızı sağlar hem de teknolojik sistemlerin temel işleyişini açıklar.